Hello hello efendim, bütün belalı P U B G oyuncularının atladığı mekana atlıyorum ve yine silah. Ey buldum, tamam. Şuna şöyle iki tane havada. Ulan iki tane pompalı yiyorsun ya. Bebeğim silah almayın lütfen bak. Zaten yeterince silahımız yok. Bir de siz alıyorsunuz, bana kalmıyor. Anladın mı? Aa tatlım ne yapıyorsun? Kapıda kalmış. Şunu da bir çekeyim. Tamam, mermi falan kalmadı. Çok acil silah bulup yukarıya çıkmam lazım. Burası çok kalabalık oldu abicim. on yedi kişi ne ya? on yedi kişi ne oğlum? Şurada biri loot yapıyor da bir sabit dursa mermim çok az olduğu için sıkmak istemiyorum. Hadi şuna. Tamam iyi. İyi, tek seferde düşürdüğümüz iyi oldu. De şunu. Abicim. Abicim uğraştırma, biter misin? Bak bütün bütün yedi altmış ikileri yedin ama. Sağdan soldan her yerden ses geliyor abi. Burada birileri var. Oo merhabalar ama çok kontenjan dolu. Kontenjan çok dolu. Sizi şöyle geldiğiniz gibi kenara alalım. İyi günler diliyorum. Yeni oyundan devam edin lütfen. Abi şuradan hızlıca loot'u çekip tekrar yukarıya çıkmam lazım. Uzaktan bana birisi ateş ediyor. Şu mermileri al. Allah canım yok. Canım yok. Ya canım yok ya. Mermim yok, canım yok ya. Ben niye buraya atladım bilmiyorum. Çok yanlış oldu ya. Yanlışlıkla buraya atladım. Bari düzgün bir silah verse. Abi yok. Hiçbir şey bulamadım. Merhaba merhaba. Küçük bir hediyemiz var. Bak bak. Bak üstünde kask yok, yelek yok. Bir de beni bitirecek neredeyse ya. Bana sıkınca hiç böyle şeyler olmuyor ama. Abicim milli fişek atma mekanımız Georgopol'a geldim. Fişeğimi attım. Adet yerini bulsun. Georgopol'dan başka yerde fişek atmayız ha. Hadi eyvallah. M G iyi. Güzel. dokuz yüz doksana çeker oynarız bununla. Yol üstünde giderken bir tane de drop'a denk geldim. Burada da A M R çıktı. Mis gibi loot. Bal dök yala. Abi hiç kimse yok ama ya. Bu taraf eski Georgopol'un. Aha bir dakika. Bir dakika. O da beni gördü galiba. Gelseydiniz beyefendi. Ay yedi. Geliyorum. Yani canın yüzde yirmi falan diye düşünüyorum. Merhabalar, geldim. Neredesiniz acaba? Küçük evde. Tamam, bir, bir müsaade et şu yukarıya çıkayım. Bir müsaade et. Balkona değil, şuraya. Terastan. Neredesin? Bir çılgınlık yapayım deme bak. Neredesin? Konuşarak çözelim bu mevzuyu. Hiç. Aha, arkada birileri ateş ediyor. Allah, molotof attı. Hop, bir molotof daha. Karavana güzel kardeşim. Burada olduğumu nereden biliyorsun ama bu köşede olduğumu? Bak. Piklemeye bak. Lan sende röntgen mi var? Bak bak bak, bombayı çekip o tarafa çevirince nasıl kaçıyor? Bu çocukta röntgen yoksa ben bir şey bilmiyorum. Bak. Solda. Abicim. Bilmiyorum. Çok pis şüpheleniyorum bundan. Arkadan bir mermi gelmesin ha.
Oğlum orada birisi. Oo! Uçan kaç? Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları. Ne oldu? Çocuk mu vurdu? Uçan çocuk ne oldu? Hayda kayboldu uçan. Aşağıdaki mi vurdu acaba? Bilmiyorum, anlayamadım. Boş ver onu şimdi. Dur şu hileciyle oynuyorum bir dakika. Lan oğlum sen yetti lan artık. Yetti lan ama illa ben geleceğim değil mi? Asla çıkmaz abi bu türler ya. İlla biz gideceğiz üstüne. Bak bir tane siz çekeyim. İzle bak nasıl kaçacak. Baksana bomba sanıp... Abicim sen izliyorsun. Ben bundan çok pis şüpheleniyorum arkadaşlar. Sana ölürsem raporlayacağım seni. Sana ölürsem raporlayacağım. Ne oldu? Düdük makarnası, kapat şu hileyi ya. İsme bak. Çince mi yazmış, neyce yazmış ya. Normalde yumruk atmam ama buna gıcık oldum ya. Bu çocuğun hile olduğu konusunda çok pis şüphelerim var. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz? Ne varmış bu fıtı fıtının? Bir dakika, iki hafta bekle şu M G'nin mermisini değiştireyim. Ne var fıtı fıtının lootunda? Aa o ne la? Herif mi bekliyor orada? Aa, tuvalete gitmiş. <laughs> Ya tuvalete gitmiş ya internete gitmiş. Bana ne ya, ben kilime bakarım. Hadi çıkıp gidelim buradan. Buralarda bir yerde çok kastı da. Arkada da drop var. Şu evin içinden şüpheleniyorum. Bir kişi, birden fazla da olabilir. Çok kastı çünkü. Var var. Vallahi var. Aşağı atladı. Huhu. Bu tarafa gelir misiniz acaba? Gelmezsiniz. Bu tarafta niye gelirsiniz ki bu tarafa? Şimdi yine mi ben gideceğim ona? Abi hep ben... Aha. <laughs> Kankam çok yüksektesin. Çok çok yüksekten uçma ama. Ama çok yüksekten uçma. Kendini... O ne lan, bir dakika. Uuu, tut. Ay ne güzel. Cam mı basıyorsun? Geçmiş olsun efendim, geçmiş olsun. Şu aşağıdakinin lootuna bir bakayım. Loot'u güzel diye düşünüyorum onun. Gerçi benim loot'a ihtiyacım kalmadı ki artık. Niye bakıyorum bilmiyorum. İşte öyle öldürdük bakıyoruz ya. Yok çöp. Bir şey çıkmadı. Groza M dört oynuyormuş, sıkıntılı çocuk ya. Abi yine kasıyor ya. Vallahi yine kasıyor. Ben şu çatıdan sağa sola keseyim de çatıda da açık hedef oluyoruz ama işte. Kaç kişi var daha? on kişi daha var. Ay robot geliyor. S- sıksam mı sıkmasam mı? Çok kararsız kaldım ama. Abi bir dakika. Yuh onon. Lan bir dakika. Tamam bir. Ya başlayacağım ama bak. Gerçekten bu mıknatısın. Abi şunu robot oyundan kaldırın ya. Bak iki videodur bu manyetik şeye düşüyorum. Bu ne abi? Beni fark etmeden kalkabilir miyim? Kalkamam. Gerçekten çok bozuyor ya. Robot oyunu çok bozuyor. Abi sinir oldum ben. Ne yapayım? Çöp oldu yine oyun. on kill almış. Bu ne yapmış? sekiz maç yapmış. Yok abi. Yani şu oyun robot yüzünden mahvoldu.